Arkadaşlar, bugün sizlerle cin istilasına bakacağız. Bir maça gidip üç cin <laughs> yani yuh. Hani izleyelim bir bakalım cin istilası gibi. Bakalım. Bakın. İzleyelim. Aa, izlemiyoruz. Ama burada gerçekten bir cin istilası yaşadık. Bakın. Burada değil de bu, bu maç değil. Şu önceki eksi ben burada bir bakıyorum ki burada cin beni durmadan tutuyor. Bakın bir izleyek. Bakın buradan izliyoruz. Bakın. Cin orada bana dalacak. Bak görüyor musun işte. Cin bana orada dalıyor hep. Görüyor musun? Cin bana orada hep dalıyor nedense. Hem de korsan cin diye bir şey demiyorum. Sevdiğim bir kostüm. Ama gerçekten orada bana saldırıyor he. Bak üçü birden de yetmiyor. Yani. Aha. Buradan burada ben cine saldırıyorum çünkü durmadan bana saldırıyor. Ben de bu cinden kurtulmak için ne yapabilirim diye düşünüyorum da oradaki sekiz bit beni korumaya çalışıyor. Ben duvar arkasına gelmişim, oradan vuruyorum. Bir de mermi hiç yere gitmiyor. Orada bir sıkıntı var. Ee, bak bak bak. Bak görüyor musun? Hep saldırıyor. Sadece tek gördüğü düşman benim. Ve o sıra oradan kaçmaya çalışırken cart diye tutuyor, beni öldürüyor. Tam maçı kazanacakken oradaki Nita ölüyor. Hem de burada Cin'in yüzünden. Ama nedense Cin hep bana denk geliyor bak. Hep Cin bana denk geliyor. Ve Cin beni içine çekiyor yani o derece. Bakın böyle mi? Görüyor musunuz?
Aha bak nasıl da vuruyor. Bak. Hep ultisi bana denk geliyor. Cin istilası yaşıyorum şu an orada ben. Yani insan ilk defa orada bir cin istilası yaşıyor. Ben orada bu maçı bir tık geriye, ay niye geriye? Heh. Burada gene hep beni vuruyorlar. Gene bak bir de üzülüyor. Ben orada bir de kafayı yerim ha. Hem de sevinmesi var ya. Beni bir yandan gebertiyor. Neyse bunları bir yana bırakıp da bir maç mı yapsak? Hadi bari bir maç yapak. Böyle tuzun içinde nasıl, şerbetin içine nasıl şeker katılıyorsa bunlar da tuzu biberidir. Bari bir maç yapalım. Yanıma iyi geldi. İyi mi? Hayır. Ben böyle bir ben nedense bu kostümü de seviyorum. Aradan şöyle bir aksesuar ve böyle yakından e, yakından vurunca cin çok vuruyormuş. Ama uzaktan vurunca çok kötü. Çekemedim ki, balık çekiyor. Ben çekmiyorum. Ben ulti atıyorum orada. Hop. Aga vuramadım. Beni. Evet. Neyse sıfır kupadayım. Burada aslında burada korsan cin de güzel. Kötü cin de güzel, baksanıza. Kafası gel. Burada animasyon aynı. Sadece ultisi biraz değişik. Burada cin böyle. Bence bu da güzel böyle. İçinden çıkıyor. Bence güzel ya, bataklık sonuçta. Bir bataklıktan çıkmış. Bu kostümler aralarında güzeller.
Have much fear, Mortis is here.
Neyse ben Mortis kasacağım. Görüşmek üzere, bay bay.